Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Çok fazla fonlardan bahsettik, hisselerden bahsettik, altından bahsettik derken ne yaptık? Biz bir yatırım yaptık ve bunun sonucunda paraları cebe indirdik. Çok güzel karlarımızı ettik ve altındaki son zaten aydaki kazanç şu anda %20 ile 25 arasında bir kazanç verdi ve bu paraları alacağız. Hemen koşa koşa nerede uygun fiyatı dolar bazında ev varsa toplayacağız. Ve ben de bu yayında sizlere şimdi o bölgeye çok fazla hakimim. Çok fazla bilgimin olduğu bir bölge olan biliyorsunuz Ankara Temelli TOKİ bölgesi Sincan Belediyesi'ne bağlı. Özellikle daha öncesinde zaten sizlere duyurmuştum. Hatta ben de oradan bir ev almıştım. Hatta bununla da ilgili zaten sıfırdan işte hiç sermayeniz olmadan nasıl ev alırsınız isimli videom vardı. Şu anda sıfır sermayeyle biraz zor ama yine de tabii ki imkansız değil. Biz ne yapıyoruz? Kredi kartlarımızda paralarımızı çevireceğiz. Oradan elde ettiğimiz bütçelerle de zaten bir şekilde kazancımızı şöyle şu arayüzü bir açayım. Burada bazen şey dönüyor. Şuraya kendimi odaklayayım. Evet, şu anda <coughs> her şey yolunda mı? Ses iyi mi? Görüntü iyi mi? Buna göre de bir kontrolümüzü yapalım arkadaşlar. Her şey yolundaysa eğer zaten yayınımıza devam edeceğiz. Biraz daha şöyle şuraya küçültürsem kendimi. Şu hem de reklamı kapatmaya çalışıyorum bir yandan da. Evet. Şimdi arkadaşlar Ankara dedik. Ankara Sincan Temelli Hürriyet Mahallesi. Burada siz sahibinden girip evlere inceleyebilirsiniz. Fakat burada aslında şunu söylemek istiyorum. Hem benim bizzat tanıdığım ve güvendiğim As Gayrimenkul var. Yusuf Dilmaç ve Aziz Dilmaç. Bu arada bu videomun sponsoru As Gayrimenkul'e teşekkür ediyorum ve sizin için çok güzel bir indirim kaptım. Özellikle şöyle işbirliği videosu olduğu için bunu kanunen açıklamak zorundayım ve size de faydalı olması açısından hem benim kendime güvendiği, bildiği, tanıdığı benim evimi kiraya vermişlerdi. Mesela bazı kişiler diyor ki ben İstanbul'dayım, işte Ankara'da değilim veya farklı illerdeyim. Nasıl yapacağız konusunda. Arkadaşlar sizin zaten o ilde olmanız gerekmiyor bir kere. Gayet rahat bir şekilde evi teslim ediyorsunuz anahtarlarını. Güzel bir şekilde bakın burada profesyonelce fotoğraflarını çekiyorlar ve yayınlıyorlar. Yani bu video tabii ki firmayı tanıtmak değil, bakın size şu an bölgeyi aslında tanıtıyorum. Bölgede arkadaşlar bir ilkokul var ve lise var. Bu arada içerisinde yani bir site gibi değerlendirelim buraya biz. Bu site içerisinde de aslında Çok böyle sizin aslında her şeye ulaşabileceğiniz yerler mevcut. Bakın mesela bu karşıdaki okulun fotoğrafı. Hemen buradan tabii şöyle okulun bu kısmından gelir ve burada bir otobüs durağı var. Gördüğünüz gibi otobüs durağından da buradan siz Koru metrosu, yani aslında 30 dakikalık bir mesafeyle bir metro durağına aktarma yapıyorsunuz ve o metro durağından da 11 durakla Kızılay'a gidiyorsunuz. Ben kendim saydım bu arada. Gittim test ettim. Ya bizzat kendim yaşadığım için anlatıyorum. Bazı insanlar diyor ki ben o bölgeye gittim. Çok fazla işte daha gelişmemiş. Tabii ki de şimdi bu evlerde örnek vereceğim. Esenyurt İstanbul'daki bir ev 800 bin lira, 900 bin lira. Küçükçekmece'de, Küçükçekmece mi Büyükçekmece miydi? Orada mesela 400 liraya toprak tapulu 500 liraya evler var. <coughs> Yani git de şimdi bir Caddebostan'dan gidin bakın 30-40 bin lira ev alın. Tercih yani bu. Eğer bu fiyatlarda yani insanlara ben bakıyorum gerçekten işte 300-400 bin lira araba aldığı için mutlu oluyorlar. Aynı şekilde aslında. Herkes gidip de 1 milyona 1 milyon 500 lira araba almıyor değil mi? Bundan dolayı da herkes 3 milyon 5 milyon 10 milyon lira ev alamaz. Tam da fırsat bence. Hala fırsat. Yani ben 655 bin liraya satmıştım. 10. ay falan da hemen hemen. Bakın tarihe. O tarihten bu tarihe şöyle söyleyeyim 680 bin ile 770-800 bin lira bandına kadar evler var aslında. Mesela ilanda olmayan evler de var. Bakın ben Aziz Bey ve Yusuf Bey ile oldu zaten. Kendisi sürekli kontak halindeyim. Özellikle de bu bölgedeki bazı evler ilana hemen girmeyebiliyor. Bana da önden ulaşıyor bu evler. Neden peki önden ulaşıyor? Bunu söyleyeyim öncelikle. Ya ben bir kere tercih edebilirim. Eşim, dostum. Bunu yapan biliyorsunuz birçok ünlü var zaten. Yani burada belki de birçok lokasyonda evler var ama arkadaşlar mesela biliyorsunuz bir ara patlamıştı İzmir, Buca. Sakın. İstanbul, Beylikdüzü, bunlara kaçın zaten. Kredi konusunda da gerçekten şöyle söyleyeyim. B sınıfı, enerji sınıfına bankayla görüştüm. Dahil olduğu için bu bölgedeki ve aynı zamanda işte Aziz Beylerden de bilgisini aldım. Ondan sonra zaten benim daha öncesinde bilgim de vardı. Bu bölgedeki evlerde B sınıfı enerji sınıfı dahil olduğu için %60 kredi imkanınız var normalde, fakat şimdi bazı evlerde kredi kullanabiliyorsunuz. Tabii ki de kullanamadığınız evlerin haricinde daha önemlisi belli bir hani bir vergi oranı var ya. Ya bu vergiler çünkü kişi almış evi zamanında diyelim ki 300 bin liraya sattı, şimdi bu fiyatlara çok ciddi bir vergi var. Her ev sahibi de işte benim evime 500 bin lira kredi kullanabilirsin demiyor ki. Bunda tabii ki biz hani anlayışlı olarak ev sahibi ne kadar kullanmamızı istiyorsa biz de o şekilde kullanacağız. Bakın mesela bir ilan var. Şu anda yayında değil. Yani ilanda kalsın ev var. Yani aslında tertemiz. Gerçekten burada çok güzel evler var. Bu herhalde 3. katta.
Burası hol girişi. Arkadaşlar her katta 1, 2, 3, 4 karşılıklı burada 4 tane. Bir de şu arka kısımda var. Bayağı bir uç kısmında. Her katta 8 daire var bu arada. 4 katlı. Bilginiz olsun. Ya fiyatlar dediğim gibi kendilerinin bu arada iletişim numaralarını açıklama kısmında bırakacağım zaten. Ki dediğim gibi bu video bir işbirliği zaten. Kendilerinden bilgi alabilirsiniz. Ve özellikle Ekonomist101 takipçilerine, beni takip eden tüm takipçilerime %2 indirim hayırlı olsun diyorum. Yani bakmayın arkadaşlar, bugün ya beyaz eşyada bile %2, 3, 5'ler değerliyken ev alıyorsunuz. Ya bu fiyatlarda %2'ler güzel yani. Çok iyi bu arada, sağ olun. Ve sizlerin sorusu varsa sorularınızı alabilirim. Hani bölgeyle ilgili dediğim gibi gerek bana şu anda mesela buradan sorabilirsiniz. Fiyatlarla alakalı. Yani fiyat performansta ben olsam mesela gerçekten ya gidip de neresi olduğu belli olmayan yerden alacağım ama bir yer daha vardı mesela, mantıklıydı. <coughs> Söyleyeyim, evlerin fiyatlarını söyleyeceğim. Evlerin fiyatları bu arada önce söyleyeyim size, 680 bin lirayla 800 bin lira bandında fiyatları var bu arada. Ankara yani gerçekten kimisi diyor ki çok uzak, çok kırsal. Ya tekrar söylüyorum. Yani bakın ben 1 saat 15 dakikada merkeze gidiyorum. Bir. Ben buradan her gün işime gidiyordum 4 sene. Ya 1 saat 45 dakikada git gel. Benim günlük 3,5 saatim yolda geçiyordu ya. Ya Ankara'da en uzak bölgesini zaten o kadar sürmüyor yani. Bundan dolayı da yani merkeze 60 kilometreymiş. Boş verin onu yani. Metro var. Ve bu bölgede şu anda yakınlarında Yapracık TOKİ var mesela. Yani yerleşim yerleri çok genişliyor, yayılıyor ve özellikle zaten dediğim gibi metroya ulaşım imkanı çok kolay. Her 30 dakikada bir ring otobüsleri geliyor. Otobüsle siz metroya aktarma yapabiliyorsunuz. Direkt Sincan'a mesela gidebiliyorsunuz. Orada iş bulanlar. Şimdi kira kısmında da mesela kira kısmında da aynı zamanda kira vermek zor mu diyenler var. Alakası bile yok. Yani ben de şahsi olarak vermiştim. Gayet de 2 haftada kira vermiştim. Yani Aziz abi zaten 3 günde kirayı <laughs> verebiliyor söyleyeyim. Enteresan bir adam, net söylüyorum. Bu kadar esnaflı, samimiyeti iyi olan bir adam ben çok görmedim. Yani satış pazarlama üzerine çalışmış birisi olarak yani ders almam gerekiyor kendisinden, net söylüyorum. Bakın gidiyorsunuz sahibinden AS Gayrimenkul Ankara, ilanlarda Ankara Sincan Hürriyet Mahallesi. Yani temel TOKİ'de zaten yazsanız çıkıyor buradan. Kendiniz girip ilanları inceleyebilirsiniz. Yani çok fazla ev kalmadı. Tükeniyor hızlı bir şekilde. Yani muhtemelen bu yayından sonra Ankara'da temelde ev kalmayacak. Net söyleyeyim yani. O yüzden de şimdi Emin Evim gibi ev aldırma şirketleri sizce mantıklı mı? Yani mantıklı olduğu söyleniyor. İşte arabalanlar var benim çevremde biliyorum. Ama işte bir şey diyemem.
Bir şey diyemiyorum. Ev fiyatları yükselecek mi diyor. Bakın ev fiyatları stabil ilerledi. 3-5 aydır gidiyor. Tak diye atar. Altın nasıl 2 ay durur, 3 ay durur. Bir anda 300 lira koydu değil mi? 350 lira koydu, 400 lira koydu hatta. 2 ayda neredeyse. Ev fiyatları şöyle söyleyeyim. Bu fiyatlara yansıyacak. Gerçekten ben samimiyetime güvenin. Ya her ne kadar işbirliği olsa da ben de kimseyi böyle yanlış yanıltmam. Oturmak için ben gidip orada oturur muyum? Hayır. Bak net. Ben gidip orada oturmam kardeşim. Oturmam fakat ama yatırımlık olarak ya 1+1 evin uzak periferde bir yerde ben yaşamak istemem. Fakat herkesin durumu dört dörtlük değil arkadaşlar. Orada fabrika çalışanları var, mühendisleri var, üst yönetimde görevli olan insanlar var. Yani bunlar mesela 3 ay, 5 ay, 6 ay, 1 yıl kalabiliyor orada. Öğretmenler var, memurlar var. Gayet rahat kirayı verebiliyorsunuz. 6 bin lirayla 8-10 bin bandında kirayı verebiliyorsunuz bu fiyat. Yani ortalaması 7-8 bin lira civarında kira getirisi var. Eşyalar boş olsa 6-7 bin lira kirayı verebilirsiniz. Bundan dolayı da ya bugün baktığımız zaman hem siz bir kere kredi aldığınız zaman yani sizin olmayan parayla ev sahibi olacaksınız. Aynı zamanda kira alacaksınız. Kredinizin bir kısmı ödeyecek ve ev bir anda seçimden sonra 3-5 aylık süreçte ben kendim de almayı planladığım için zaten hani sizlere alın diyorum ya. Ben yine almak istiyorum. Özellikle bu hafta bankaya gidip görüşeceğim. Aziz abi evlerden birini bana saklar mısın lütfen? <laughs> Tabii şaka yapıyorum yani. Valla ev ben bir tane ev alacaktım. Sattım dedi yani. Yapacak bir şey yok. Kapora verseydim satmazdı belki ama aradan da uzun bir süre geçmişti. Ya benim tabii kendi şirketsel bir durumum var. O şirket durumlarını hallettim bir şekilde. Ben de gelip bankadan kredimi kullanacağım. O yüzden de yani kira çok mantıklı. İyi de kira getiriyor. Baktığımız zaman bugün hani yüzde olarak baktığımızda bence iyi. Yani herkes şey diyebilir. Vay efendim yok ben parayı işte faize atsam şu kadar ve alırım. Kiracılarımla uğraşacağım. Öyle bir şey yok. Yani bu durumu geçin. Ben ikinci evimi alacağım orada bu arada. İkinci evimi alacağım için de muhtemelen %22 civarı bir kredi onaylanacak. Sorun değil. 22 de olsa alacağım yani. Krediler açık bu arada, ben sordum. Gayet de açık veriliyor. Yani verilmeme gibi durum yok. Hani tabii ki de hatta Akbank'ta bir kampanya vardı galiba. Akbank için bu sponsoru falan değil söyleyeyim yani, sakın yanlış anlaşılmasın. İlk evin kampanyasında %2.90'dı galiba. Tekrar bir güncel bir şekilde bence bakılabilir.
Hocam bir ev alma yöntemi yok mudur? 20 bin maaş alana diyor. Bakın söylüyorum, ev alma yöntemleri tabii ki de var. Ev alma yöntemi, sizler iş yerinizden maaş yazısı alabiliyorsunuz. Yasal diye şöyle böyle diyenler var. Ya boş ver yani. Ben aldım. O benim iş yeriyle işverenle benim aramdaki olan bir durum. Yok sigortanı şöyle gösteriyor. Yahu yok işte banka sigortaya göstermiyor. Yani iş yeri iki defa aldım ya. İş yeri affedersiniz özür dilerim ama aptal mı da yani bu şey, madem böyle bir risk var, muhasebeciye danışacak. Muhasebeci diyecek ki ver diyecek. Sonra verecek. Ya bunlar arkadaşlar yani böyle ezbere yapılan işler değil yani. İş yerinize gidin. Asgari bile alsanız sorun değil. Benim de öyleydi. Gidin iş yerinize lütfen, işte bankadan kaç para kullanabiliyorsunuz? 50 bin lira, 60 bin lira maaş yazısı alın. Yani şimdi herkes bir şey söyleyecek ama yok şöyle yok böyle. Ya bunda herhangi bir şey yok. Bugün baktığımız zaman madem öyle niye iş yeri işte elemana 40 bin lira maaş veriyor prim beraber. Prim elden veriyor. Bunlar normalde yani bu mu normal değil? Ondan dolayı da hani ben var olan şeyi size söylüyorum. Herhangi bir oluşabilecek doğal sorundan, problemden tabii ki ben sorumlu değilim. Ben size bunu zaten bir hani güvendiğim bir yere söylüyorum, tanıtıyorum. Boş verin işbirliği konusunu. Ben güvenmesem bugüne kadar size ben kaç defa işbirliği anlattım değil mi? Hatta daha öncesinde bilenler bilir. WhatsApp grubumdan hiç işbirliği falan değildi. Oradan Aziz abiyle ben söylemiştim. Evler vardı. Giden gitti. Hani yararlanan yararlandı. O günden bugüne bile 100 bin lira fiyat arttı. Alanlar bana dua ediyor şu anda. 2-3 aylık konu ya. Çok uzun bir süre değil yani. Evet. Yani kamu çalışanı bir şey diyemem yani onu nasıl oluyor ama özel sektör bence daha mantıklı. Bankalar geliri olmayan birine kredi verir mi? Arkadaşlar geliri olmayan birine kredi yani tabii ki verilmiyor ama yolları yok mu var? Bununla alakalı katıl kısmını açtım. Yani artık ben de buna başvurmak zorundayım bazı konularda. Herkese açık olamaz çünkü bu bilgiler. Premium ne o? Premium 101 üyeliği alanlara 150 lira zaten bir şey değil. Ben kendimin uygulayacağı yöntemler var. Yasal yani öyle illegal falan değil tabii ki de. Ben öyle toplara girmem. Benim her şeyim arkadaşlar yasal. Her aldığım ödemeyi otomatik zaten hesabıma geliyor. Faturam yani ben kesmek zorundayım çünkü niye biliyor musunuz? YouTube'dan dolayı ben bir vergi mükellef olduğum için %15 vergimi hop kesiyor. Ne kadar para gelirse gelsin. Bundan dolayı zaten en ufak bir şeyim yok benim, her şeyim dediğim gibi illegal bir şeyim yok. Olamaz zaten. Öyle bir yani riski almam ben sonuçta. Evet, katıl doğru bence olması gerekiyordu. Yani bir yıl oldu, hatta bir yıl oldu. Öyle bir şey yapmadım ama yani bugün Özgür Demirtaş şey bile şey yani baktığımız zaman hani Yapıyorsa en nihayetinde hani ben de niye mesela böyle bir şeyi yapmayayım ki dedim. Ki benim zaten tutarım çok böyle büyük bir para değil. Ama çok değerli özel bilgiler paylaşacağım. Hani bununla ilgili size söyleyeyim. Hatta Özgür Demirtaş'ın dediğim gibi Twitter'ında da abonelik kısmında yani şeyi var. Açık. Evet, var mı sizin sorunuz? Sorunuz varsa 100 bin liraya 150 bin ödeyeceğim şekilde kredi çekip altın fonu almam ne kadar mantıklı olur diyor. Vallahi %150 dediğim gibi doğru 5.45'e falan denk geliyor hemen hemen. Bana bir teklif geldi. Acaba bende niye görünmüyor diyor katıl butonu. Acaba abone olduktan sonra katıl butonu olması lazım aslında. Oluyor normalde ama bakarsınız bence. Selam Kubre istiyor. Selamlar. Abi bildiğin gibi güzel para fonu diyor. Para fonu mu? Yani RPP alıyor herkes. Her ay 150 lira ödeme çıkacak diyor. O nasıl bir şey? Yumi anlamadım. Güzel bir para fonu. Ya para piyasası fonu ben kendi bankalardan almayı tercih ediyorum. Her bankanın kendi bankasındaki para piyasası fonu bence iyidir yani. Aynı gün bozduruyorsunuz. Aynı gün içerisindeki işlemi problem olmuyor. Var mı arkadaşlar sorunuz? Sorunuz varsa cevaplayabilirim. Bölgeyle ilgili. Selamlar, hoş geldiniz. Evet, katılım yine yoğun şu anda. Bakıyorum bir yandan sorular var mı diyor. Mevduat paranızı evet pul pula çevirin. Mevduata para koyduğunuz zaman eriyor gidiyor. Ama ev hem kira alıyorsunuz hem de değeri günden güne artıyor. Vallahi son fırsat bak. Bakın diyorum son fırsat. Seçimden sonra ev bulamazsınız. Bir kampanya çıksa yanarız yani. Bundan dolayı da lütfen bence bir şekilde organize olalım. Herkes kendine uygun bir şekilde bir ev baksın. Yani çok güzel evler. Dediğim gibi 800'e kadar yolu var. Onun haricinde ya boş bir ev istiyorsanız 680 bin liradan başlıyor Ankara'daki evler. Dediğim gibi AS Gayrimenkul'e giriyorsunuz. Kendilerine zaten burada numaraları falan var. Ekipleri var. Ekibim diyor mesela. Bakın Yusuf Dilmaç telefonu göster diyor. Burada 533 026 02 55 telefon numarasından kendisine ulaşabilirsiniz. Lütfen beni söyleyin. İndiriminizi alın. %2 konut almak isteyenlere orada gayrimenkul indirimi özel bir anlaşma yaptık ve bu şekilde de işbirliğiyle sizlere faydalı olacak şekilde bir bence yayın oldu diyebilirim. Arkadaşlar dediğim gibi temelli bölgesi gelişime açık. Sürekli de gelişiyor. Hiç kimseye kulak asmayın. Yok ekşi sözlükmüş, yok bilmem neymiş.
Yani abuk subuk böyle yorumlar var. Alakası bile yok. Hiçbir ilgisi yok. Ben kendim gittim gördüm. Deprem sonrasında oradaki profil, portföy %100 değişti. Net söylüyorum, %80 en kötü ihtimalle değişti. Ben evi aldığım zaman gittim, bir kere daha gittim. En son gittiğimde şok oldum zaten. Yani dedim ki gördüğüm insanlara ya bu insanların ne iş var dedim burada ya. Hani şimdi profil belliydi ya. Şok olmuştum. <clears throat> Bundan dolayı da kimse böyle şey yapmasın. Oraya gittiği zaman belki evet katılıyorum. Hüsrana uğrayabilirler şu anlamda. Kırsal, araziler geniş. Yani her profilde insan var. Orası toplu konutlar olduğu için ama blok blok ayrılmıştır. Her blokta da kötü yani böyle profilli insanlar yok. Güzel blokları zaten ben size gösterdim. Kendilerini arayın, sorun. İyi bloklardan almaya çalışın. O konuda da kendileri size yardımcı olacak zaten. Burada özellikle benden gelen insanlara zaten o tarz bir bloktan ev vermemeleri konusunda da ikazda bulundum zaten. Uyarımı yaptım. Sağ olsunlar kendilerine çok anlayışlı olduğu için yani her zaman görüşüyorum. Bu yayınla ilgili değil bu arada. Gayet samimi bir şekilde görüşürüm. Ben de oradan gerekli bilgileri alıyorum. Yani biraz uzun bir yaşay olmuştu, süre olmuştu. Gayrimenkulle alakalı bilgi vermeyeli. Ama artık sık sık bu konularda sizlere yayın yapmayı planlıyorum, düşünüyorum. Arkadaşlar farklı sorunuz yoksa yavaş yavaş yayını sonlandıracağım. Eğer yayını faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi unutmayın yayını. Aynı zamanda <clears throat> bakalım bir. Bu videoyu arkadaşlarınıza gönderin ki yani ev almak isteyip de işte 2 milyon altında ev var kardeşim diyenler var. Ya var işte burada bir sürü güzel evler var. Hem de ben de aldım. Yine alacağım dediğim gibi. Dün AFT fonu dolu demiştiniz. Bu ne anlama geliyor? Yani alım yok şu an. Alım verseniz kabul olmaz demek istiyorum. Evet arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. TOKİ değil mi demişler. Evet TOKİ doğru. Link koyar mısın sahibinden için? Tamam, bu videonun açıklama kısmına link bırakıyorum. Tıklayıp gelebilirsiniz kolay bir şekilde. O kolaylığı sağlayacağım sizin için. Arkadaşlar görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yarınız bugünden daha iyi geçmesi dileğiyle diyerek videomu sonlandırıyorum. Yarın görüşeceğiz zaten. Hoşça kalın.